Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber sıcak soğuk oynuyoruz.
Tamam. Ben şimdi evin bir yerine bir kese altın sakladım.
Oo!
Oo.
Tamam mı? Bakalım kim bulacak? Ben sizi yönlendireceğim. Soğuk ve sıcak olarak. Başlayabilirsiniz.
Tamam.
Baba ben nerelerdeyim?
Şu anda biraz soğuktasınız.
O zaman biraz şuraya gidelim. Şimdi
Hala soğuksunuz.
ya o zaman ben içeriye gidiyorum. Ben sizin bir odaya bakmak istiyorum.
O da yanında.
Ben de bakayım bir.
Ben her an bir yerlerde olabilir. Her an. Çok ciddiyim. Vallahi.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Tamam.
Galiba hala
Soğuktasınız.
soğukta mısınız acaba?
Ya bu.
Ya da sen.
Tuvalete saklamış olabilir misin?
Bence tuvalet olmaz ve hala soğuksunuz.
O zaman benim odama gidiyorum ben. Ben kendi odama gidiyorum.
Ben de biraz
Ben de kendi odam.
Bir dakika. Dolaba saklamış olabilir baba.
dolaba saklamış olabilirim tabii. Bakayım abin nereye bakıyor. Kuzey sen soğuktasın. Asel sen biraz ılıklaştın.
<gasps> O zaman burada.
Sıcak değilsin, ılıksın hala. Sıcak değilsin ama.
Annem burada bir yerine.
Hala ılıksınız, ılıksınız. Yani biraz uzaksınız demek istiyorum.
Ha.
Tabii.
Ilıksınız.
Ama ben kendi odama gidiyorum.
Asel sen biraz daha sıcaklaştın.
Oo, o zaman burada da bir yerlerde. <laughs> Burada bir yerlerdedir. Hemen hemen kendi odama.
Yok.
Acaba?
Aa, bu ne?
Burada olamaz, burada olamaz. Bence burada olabilir. Ben üstümü giymeden.
Galiba kandırdım, soğuksunuz.
Ya baba ya.
Ya baba ya.
Ne yaptın ya?
Zamanımızı boşa harcadı.
Ya.
Kuzey'in odasına doğru biraz ılıklaşıyor mu acaba?
Hemen. Abi senin odana bakmamız gerek. Burada bir şey yoktu bir şey.
Kuzey'in en sevdiği şeyler neler?
Formalar.
Kitap olmasın?
Ya. Kitaplar orada.
Kesin kitapların arasında.
Bakın bakalım.
Burada yok. Şuraya bakacağım. Aa! Burada olabilir. Bunun üstünde olabilir.
Bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Hala soğuksunuz.
Ya baba ya niye kandırıyorsun? Aa, bu tarafı gösterdi. Anne burada altın altın saklamadı değil mi?
Zaten saklamaz ki, biz buradaydık.
Ya
Neresi kaldı?
tuvalet.
Hayır.
Neresi kaldı?
Neresi kaldı? Bir yer kaldı. Tamam, ipucu veriyorum.
Tamam.
Evin en küçüğü kim?
Ben.
Sanırım onun odasında.
Aa! Aa!
Ama nerede? Çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak.
Burada. Aa! Aa!
Çok sıcak.
Aa!
Sıcak, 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 sıcak.
Buldum! Buldum!
Kim buldu?
Ben buldum.
Ama benim elimdeydi abi.
Ama ikiniz bir buldunuz bence.
Bence de.
Burayı Asel darma duman ettik.
İyi, hadi gelin açalım bakalım.
Açalım. Gel Asel açalım. Oo.
Aç ve dök bakalım. İkiniz de gözünüzü kapatın.
Hadi.
Dök, ondan sonra aç. Dök, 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 dök. Aç.
Aa!
Aa.
Hani altındı?
Al.
Altınlara ne oldu?
O. O altınlara ne yaptın?
Aa.
Altınlarıma ne yaptın?
Altınlar şekil değiştirdi.
Yoksa bir tane daha mı koydun?
Başka yok. Buydu.
Ya.
O zaman veda edelim.
Bye bye.
Bye. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Bay bay.